Bugün tahmin etmesi hiç zor olmayan bir yere gidiyoruz. Çok erteledim aslında buraya geldiğimizden beri çünkü çünkü başıma gelecekleri biliyorum biraz. Onun da etkisi olabilir. Wiggle Wiggle diye bir mağaza var. Böyle aşırı sevimli, her şey çiçek ve gülen suratlardan oluşuyor bütün ürünleri. Ya orası bence sadece mağaza değil bu arada. Böyle şey gibi, sanki çok sevimli şeyler müzesi gibi. Bir de aynı zamanda Pop Mart'a gitmek istiyorum. Bu arada annemle bir tane helal abur cuburlar videosu çektik. Böyle küçük bir reel. Çok fazla ürün bulamadık çünkü yani Türk ürünleri var ama gazoz gibi bir şey düşünün. Üzüm suyu, üzümlü. Ama üzüm de böyle hani hem kokulu üzüm olur ya, öyle bir koku. Keşke satılsa Türkiye'de de alırdım. Artık kaybolmuyoruz. Arigatou gozaimasu. Çiçeğim indik Harajuku'da. Ee, buradan önce Wiggle Wiggle'a gitmeye çalışacağım.
Orada da yağı var.
Ay. Canım İstanbul kart geçer mi? Ya da böyle mi?
Yerlere bak, tertemiz.
Böyle bir temizlik gördün mü anneciğim?
Hayır, görmedim. <laughs>
Bu videoları kafada bitirmiştim aslında. Niye başa döndü her şey? Aa, çıldırmalık. Ekranlarımızı kontrol ediyoruz. üç dakikalık yürüme yolumuz var. Bu nedir? Paris Kids güzel gözüküyorsun bebişim. Aa, şu ne güzel bir şey ya. Toka mı o? Kocaman bir fiyonk. Arkadaşlar. Aa, bakın buranın buradan sadece çorap Kitsusitaya. Güzelmiş bu arada bu. Keyifli hediyelikler var burada. Charmlar falan filan. Bakarız bir ara da şu anda daha çok daha fazla işim var. Bak anne, Daiso'nun daha büyük yeri. Kaps Kapsül Lab'in daha büyük yeri anne. Bizim asıl buraya gelmemiz gerekiyormuş. Anne Daiso'ya gelmiştik ya senle. Bir kattı hani. Burası daha fazla kat var burada. Buraya da vaktimiz kalırsa gireriz. Harajuku'dayız şu anda. Burası köpek kafe arkadaşlar. Üst kat. Bayağı bildiğiniz olabilir ama bunlar <laughs> biraz daha çılgın modeller anne. Senin giyeceğini sanmıyorum. Ee, biraz daha yüksek tabanlı falan. Burada mesela köpekler var. Ah böyle yavrum ya. Köpek kafe. Burada e, sokakta hayvanlar olmadığı için, burada yine çarmlar var. Sokakta hayvanlar olmadığı için e, kafelerde var. Yani bir hayvan sevmek istiyorsanız kafeye gitmek durumunda kalıyorsunuz. Bu çok güzelmiş bu arada ya.
Aa, işte bunlardan soruyordu kızlar.
Evet. Pikachu'lar var. Hello Kitty'ler var. Çok tatlı burası. Burası yine apayrı bir dünya ya. Bir şey söyleyeceğim. Burada daha fazla seçenek ve çeşit varmış. Burası sadece kedi köpekler için, bir dakika. <laughs> Kediler ya da köpekler için burada kimonolar var. Bakar mısınız? İnanılmaz. Çok tatlı gözüküyorlar. Burada böyle karakterler var. Alsam bizimkiler giyer mi acaba ya? Burası da Kapsül Toy Shop. Yani ben keşke baştan buraya gelseydim. Fiyatları nasıl? Aynı mı? Aa yok. Daha uygun fiyatlı hatta.
Neyse bakarım, farklı bir şey varsa buradan da bir şey alabiliriz olmadı. Burada yine küçük bir kapsül toy var ama bu biraz daha küçük, daha küçük bir yer. Bir şey söyleyeceğim. Ben buraya bir tane videoda izlemiştim. Şu an hatırladım. Ben yüzde yüz bu sokaktan bir videoyu izlerken geçtim. Size de aynısı olacak muhtemelen. Keşke... Aa, şunlar ne tatlı. Bakar mısınız? Kadıköy Rex kombinleri. Şunlara bakın. Wow. Aslında şöyle üzerinde on yazan yen galiba o. Tatlılardan yemek isterdim. Mesela şurada kocaman Totti Candy Factory yazan kocaman pamuk şekerler var. Onlardan yemek isterdim. Bunlar da hep Happy Hearts denen bir yer var mesela burada. Böyle animeler, ıvır zıvır bir sürü güzel şeyler var. Ve sonra burada da yine çok sevimli şeylerin olduğu bir kafe. Yine karakter karakter yap- yapmak isterseniz kendinize. Burada mesela ne var? Yine bir drugstore var. Şurada Matsumoto Kiyoshi diye bir yer var. Bu tarz yerler genelde zaten hep tax free oluyor. Burada bir tatlıcı var, buranın popüler tatlıcısı. Şunlara bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım, sahne kostümleri. Oo, çok çılgın bunlar ya. Yine burada tatlıcı var ya. Burası apayrı bir dünyaymış gerçekten ya. Pandora buldum. <gasps> Pandora buldum. Ben özellikle burada, sadece burada satılan charmlardan istiyorum biliyor musunuz? Burada yine seven eleven var. Ya zaten kombini bunlar her yerde oluyor ve yedi yirmi dört açık. Ve sürekli hani her şey, karnınızı doyuracak her şeyi bulabiliyorsunuz. Keşke buraya daha önce gelseydim ya. Ne yapacaktım gerçi? En azından buranın özel charmlarına bir bakmak istiyorum. Hello. Ha, şuradalar. Şunlara mesela bakabiliriz. Burada Manekineko var. Hello, konnichiwa. Burada mesela şunlar çok, e, şu Manekineko çok güzel gözüküyor bu arada. on dört bin üç yüz yenmiş. E, beş altı bin lira falan yapıyor. You have tax free?
If you have your passport, you do tax free.
Yeah, thank you. Burada böyle seçenekler var. Aa, bunlar da güzel. Akita Inu var. Ha, arkasında da Japon bayrağı var böyle. Şöyle. Bunlardan hangisi bana yakışır ya? Eli sallanıyor şöyle Manekineko'nun. Çok güzel gözüküyor. Its name Manekineko?
Maneki Neko, uh, your mic? Maneki Neko? Here? <laughs> Are you YouTuber? YouTube?
Yeah.
Oh, <laughs> okay. <laughs> May I see your channel?
<laughs> Yeah.
I follow you. Uh,
Okay. Merve Veziroğlu. Can I write?
you check. You introduce.
Yeni bir takipçi kazandım arkadaşlar. What's your name?
Oh, I, I Coco, hi.
Coco.
<laughs>
Coco, aramıza hoş geldin.
Where are you from?
Turkey.
Turkey. Ah, selam nasılsın?
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs> Nasılsın?
Nasılsın? <laughs> İyi.
İyi.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> You know.
<laughs> Oh, oh my god.
Teşekkürler. This channel.
Okay, I, I in, inspire, inspire.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Oh, <laughs> oh, you are so famous.
Nice to meet you. <laughs> Yeah.
Oh my god.
You are so cute. Thank you. Thank you so much. Bakar mısınız kolyesine? What's your name?
Tiger.
Taiga.
Yeah.
Taiga'nın kolyesine bayıldım. Harika gözüküyor. Can I try this one? Arkadaşlar ne bulduğuma bakın çabuk. Kabibara Kafe. Önce burası da şey, domuz kafe bu arada. <laughs> Şu küçüğe bakın. Çok adamın üzerinde kaç tane var? Domuz kafe burası anne. Go Go Kafe diye bir yer var burada. Burası da yine böyle sevimli şeylerin olduğu. Kafe aynı zamanda ya böyle. Ondan sonra üstte şeyler var. Kedi var. Ve kapibara var. Kapibara aslında görmeyi çok istiyorum. Heh, buranın fiyatı da beş bin yen. Burası bir şekerci ve her şey o kadar güzel ki. Burası da küçük domuzların olduğu bir yermiş. Burayı da bir çekmek istiyorum. Yine aynı şekilde az önceki yer gibi. Böyle bir ortam yapmışlar. Şuna bakın. Gelene bakın. Şuna bakın ya. Keşke buraya daha çok vaktim olsaydı, daha çok vakit ayırsaydım. Mesela e, şuna bakın. Burası Sanrio'nun direkt kendi mağazası. Ve içeride şöyle hızlı bir tur yapmak istiyorum size. Aşırı sevimli şeyler var. Şurada mesela bir gachapon gibi bir şey var ama hoşuma gitmedi. Şurada pastalar var. Pasta gibi yapmışlar. Kutular. Burada yine oyuncaklar var. Burada da yine aynı şekilde devam ediyor. Ay çok güzeller ya. Kıyafetleri falan var figürlerin. Burada mini minnoş charmlar var. Size bir genel fiyat söyleyeyim mi? Bir tane bir şeyin fiyatını en azından. Hepsini söyleyemesem de.
two thousand two hundred yen.
Yeah, thank you, thank you so much. iki bin iki yüz yenmiş arkadaşlar. Bir tane charm. Baktığınızda beş yüz altı yüz lira falan gibi bir şey yapıyor. Burada yine Sanrio karakterlerin ya bulabileceğiniz her şey aslında burada var. Mesela Kuratoga'nın kalemleri var Sanrio'lu. Çok güzel. Ya bu, bu arada çok iyi bir kalem yani aslında. Marka olarak da Monograf'ın kalemleri var mesela. Bunlar kalite olarak da çok iyi. Yani öyle sadece üzerine marka basıp geçilen e, sezonluk kalemlerden falan değil. Gerçekten kaliteli kalemler. Bu nedir? Bakayım. Ay çok sevimli.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten. Burada mesela tokalar var, saç klipleri. Gideceğimiz yere az kaldı ama şöyle bir devam ediyoruz. Aa, Fancy Pots denen bir şey var. AirPods'lar için aksesuarlar satıyorlar şu yukarıda, şaka mı? Uzun ipler, işte kaplar falan filan bir sürü şey var. İnanılmaz. Anne burası çok güzel. Baksana şurada da şeyler var. Kimonolar var.
Buraya kaç gündür niye?
Bak tişörtler var. Aykut'a tişört alabiliriz. Manek. Bak Maneki Neko'lu tişört buldum şurada. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ben. Bakalım bakalım. Hepsine bakalım.
Ne zaman?
iki üç bin yen.
Dön böyle geri döneceğiz değil mi aynı yer?
sekiz yüz liraymış. Evet, aynı yerden geri döneceğiz aşkım.
Şöyle baka baka gidelim.
Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum bugün. Çünkü vaktimiz zaten çok azaldı.
Daha önce niye gelmedik ama hiçbir gün boş zamanımız yok.
Heh, geldik. Wiggle Wiggle'a geldik. Yaşasın. <laughs> Anne baksana, gelmek istediğim yer buraydı.
Çok güzel burası, çok çeşitli.
Çok sevimli gözüküyor. Aa, burada böyle şeyler var. Vintage kimonolar falan var. Burası vintage anne. İkinci el. Geliyoruz. Şimdi mağazamıza doğru giriyoruz. Burada apayrı bir dünya. Her şey çok eğlenceli ve keyifli gözüküyor. Hello. Yeah, so cute. <laughs> İçerisi apayrı bir dünya. Burası resmen bir deneyim alanı gibi. Şimdi mesela böyle kimonolar falan ben alabilirim. Mesela bak böyle bir model var anne, buranın kendi tarzı. Burası böyle çok sevimli şeyler falan yapıyor. Bakalım fiyatları ne kadar? Mesela bu ne kadar biliyor musunuz? üç yüz doksan yen. Yani şunlardan almadan dönersem olur mu? Olmaz tabii ki. Şöyle bir sepet alalım. Hemen aldık şuradan bir torba. Ben şey de istiyorum bu arada. Ee, şu kimonodan da istiyorum. Böyle çiçekli kimonosu var bunun. Şunu aldım bu arada, bu çiçekli kalemi. Ee, şey de istiyorum. Neydi? Ha, bandana istiyorum. Buranın bandanalarından istiyorum ben. Aa, Don't Panic yazılı böyle şeyler var. Bakın çantalar var. Figürlerden blind box'lar var burada. Şurada açılmış halleri var. Telefonun arkasına takıyordun ya sen. Onlardan yapmışlar.
Aa, çok güzel ve bir kocaman.
Evet. Heh, şöyleler bak açık halleri. Şu çantaya takılanlardan ya da terliğe. Burada kocaman bigudiler var. Şurada da yine bigudiler var. Çevirelim şöyle bir. Hediye poşetleri var. Küçük cüzdanlar var. Hemen fiyat söylüyorum. bin altı yüz doksan. Şu battaniye falan çok tatlıymış ya. Şu tarafa doğru geçiyorum. Şurada zımbalar var. Her şey gördüğünüz gibi aşırı aşırı sevimli. Şunlardan var içeride. Oo, bunlar çok güzel. Bu minik çantalardan var. Aa, bayağı içinde tırnak seti falan var yani. Hani öyleli bir minik çanta. Çanta çarmı. Burada saç bantları var. Şurada açık halleri var. <laughs> Bu da çok sevimli bu arada. Bunlar ne? Peçete mi? Burada böyle küçük çantalar var. Burada terlik anahtarlıklar var. Peluş terlik. Buranın böyle terlikleri de var.
Ben de bugün bu mağazayla uyumluyum farkındaysanız. Siyah tişört giymiş olmama rağmen. Böyle çıkıyoruz merdivenlere ama yani her şeyle kurumsal kimliği bu kadar iyi yönetebilirler mi ya? Çok çok başarılı bence. Yani buranın bir deneyim yeri olduğundan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi burada fotoğraf çekilebileceğiniz bir sürü yer var. Burada da böyle bir dekor var. Ay şu çanta çok güzelmiş bu arada. Her şeyle apayrı bir dünya. Hiçbir şey normal değil, sadece eğlenceli. Her şey çok eğlenceli bir noktada. Burada kırtasiye ürünlerinin olduğu bir bölüm. Klavyeyi korumak için bile şöyle bir şey yapmışlar. Bakın burada çok tatlı bir terlik gördüm. Aynalar var burada. Şuna bakın ya. Arkada ayıcığı var buranın. Arkada çiçeği olan. Renk olarak böyle. Böyle gece gibi. Üzerinde yıldızlar olan. Deneyelim hemen. Bir boydan video gelir mi? Ama daha farklı bir kimono alsam daha mı rahat giyerim? Bilmiyorum canım. Burada bir bandanamsı bir şey buldum ve benim bence bandanaya ihtiyacım var. Bu ne, yastık kılıfı? Bandana arayışımız devam ediyor. Aşırı güzeldi ya bu mağaza. Müzeye gitmişim gibi falan oldu. Acıktık ya biraz. Şimdi yine bir kebapçı arıyoruz. Kebapçının haricinde herhangi bir alternatifimiz kesinlikle yok. Şöyle karşıya geçip şu ara sokaktan içeri girip düz gittiğimizde bir kebapçı var gözüküyor. İnşallah doğrudur. İstanbul'a döneceğim ya ben şimdi. Orada da videolarımız devam edecek. Burada bak Atmos diye bir mağaza var anne. Anne sana buradan spor ayakkabı bakabiliriz istiyordun ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok enteresan yerler var burada ya. Bakar mısınız? Şöyle şeyler falan var. Burası vintage mı mesela? Bu çanta aşırı güzel ama sanki bunların hepsi ikinci el gibi değil mi anne?
Evet evet.
Öyle bir hissiyat alıyorum, görüntülüyorum. Aa bak içeride neler var.
Belli.
<laughs> Hello Kitty'li bir sürü şey var. Ya Allah'ım yani burası bak labubular da var anne burada. Labubuların fiyatları ne kadarmış bir öğrenelim. Yazıyor mu? dört bin dört yüz. Tax free dört bin. dört bin yani. Yani bin T L. Şey, aa bak Mickey'nin var mesela. Mickey çıkmış. Bu da bin iki yüz elli T L'ye geliyor. İçeride başka modeller de var. Eğer bu çocuktan iki tane yoksa arkadaşlar bizim her zaman yemek yediğimiz yerin Harajuku şubesine <laughs> geldik. Yine döndük dolaştık aynı yeri bulduk anne, ne diyorsun? Ay burası çok güzel gözüküyor. Burası nedir? Mo diye bir yer.
Sağ sol demek.
Sağ mı? Buradan dönüş yok.
Hayır, oradan sağ demek.
Ha, buradan döneceğiz. Yani çok güzel yer, şu beyaz binaya bayıldım. Hep böyle şey yapardım, kitaplarda falan bulurdum. İşte tasarım sitelerinde, dergilerinde falan görürdüm. Ve hani böyle ince binalar falan yaparlardı. Öyle bir binayı sonunda <laughs> dünya gözüyle de görmek nasip oldu. Çok güzel gözüküyor. Merhaba.
Merhaba.
Ee, et döneriniz var değil mi?
Et yok.
Tavuk mu? Ay hadi ya. Başka alternatif.
Eti bulamazsın.
Ha böyle şeyler var. Tamam, Adana kebap falan varmış anne.
Adana'yı tavada yapıyoruz ama yani. Ha, İstanbul'dan mı geldin?
Evet. Helal yemek avımızda bugün Harajuku'da Mekan isminde bir mekandayız. Enerjimizi hiç düşürmeyelim. Bugün bayağı verimli geçiriyoruz. Farkında mısın anne? Bir yere bağlanıp kalmıyoruz.
Ben daha ben çok dinlendim sabah.
Mesela o bir bak sabah dinlendik, tamam mı?
İbadetlerimi yaptım.
Ben ondan sonra e, hazırlandım, çıktım, video çektim dört tane. Ondan sonra annem de o sırada ibadet etmiş, e, dua etmiş. Bir geldim, Kur'an okunuyor. Bayağı hatmetmişsin Kur'an'ı. E, Wiggle Wiggle'a gittik. Orada video çektim, fotoğraf çektim. Şimdi kameramı şarja takacağım. Pop Mart'a gideceğiz inşallah buradan sonra da. Şu powerbank'i var ya, YouTube bana hediye etmişti var ya, o kadar iyi işime yaradı ki burada. Kaç tane cihaz şarj ettim ya. Kameralarım, telefonum, her şeyimin şarjı bitti ve beni yarı yolda bıraktı hepsi. Ama YouTube beni yarı yolda bırakmadı, görüyorsunuz değil mi? Şimdi sizi şarja takıyorum. Biz de yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Ay bir sürü mağaza var ya.
Sen yönünü bul da o yönüne gidelim. Burası bugün otuz bir derece.
Çok sıcak mı?
Bugün daha sıcak her güne göre. Kaç gündür böyle iyiydi, ılık ılık.
Ya kendime hiç ayakkabı alamadım ya. Şöyle gidip sola döneceğiz. Ama gel buradan geçelim ya bence. Buradan da var geçiş. En azından farklı bir sokak görürüz.
sekizde kapanıyor, şu an saat beş. Yani bir üç saatimiz var. Bu üç saate ne kadar verimli geçirirsek o kadar iyi. Harajuku sokaklarındayız şu anda. Lazy Hazy Planet. Sneaker Dunk diye bir yer var. Burada da yine labubular var. O Crybaby'ler falan filan da var burada. Oh, wow, wow. Güzel. Kafeler var burada. Ara sokakları, yani bayıldım. O kadar güzel yapmışlar ki. Dümdüz gidiyoruz ve sağ tarafta kalacak. Böyle aralarda çok güzel tasarım mağazaları var. Her yerde ya, her yerde sneakerlar var. Dört tane ayakkabı mı giysem üst üste, ne yapsam? <laughs> Ayakkabıları üst üste giyme işi. Çok güzeller. Baksana neler neler var ya. Yani stoğu falan olmayan ürünlerin hepsi burada var. Oo, vintage bir şey gördüm burada. Bak burası da limited edition.
Ayakkabılar çok güzeller.
Çok güzeller gerçekten.
Ama gerçekten bizim şeyimizi aştı yani.
Şu köşede ne var? Bu çok güzel neonlarla aydınlatılmış bir bir yer. Burada gachaponlar var yine ama hmm, artık şu noktadan sonra aa, Charles Keith'in mağazasını buldum. Anne buraya girmemiz gerekiyor. Çanta markasına geldim. İnanılmaz güzel modelleri var. Şimdi onlardan biraz size göstereceğim. Çok tatlı ve minimal modeller. Şöyle bakalım. Ee, burada yine modeller var. Şunlar falan tam benim kullanacağım. Hatta kullandığım tarzda çantalar var, böyle çantalarım. Farklı bir şey görürsem diye bakıyorum. Aa, bunlar çok şekermiş bu arada. Cüzdan sadece. Burada bakın şunlar güzelmiş. Şunlar bu tarzlar. İnsanın bir senesini falan alır muhtemelen. Yani o kadar çok güzel mağaza, o kadar çok deneyim var ki. Hani hangi birini gezeyim, hangi birinden bir şeyler almaya çalışayım. Gerçekten çok zor yani. Allah başka dert vermesin, amin. Ama <laughs> yani insan gezmek istiyor. Nasıl çıkacağız? Sürekli merdiven çıkıyoruz. Hiçbir zaman yetmeyecek galiba Japonya. Yani gelip birkaç ay, en azından bir üç ay falan kalmak mı gerekiyor? Aa bakın. Çok güzel. Köpek gezdiriyor böyle. Oh my God.
Twenty today, twenty.
<laughs> twenty today demez mi? Bir de sus. Ee, normalde kaç tane?
Öyle.
Pop Mart'ın önüne geldik ama sanıyorum ki yine sıra var ve hani her şeyden de yok ellerinde. Burada başka markalar da var. Yani girip sıra bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok burada. Çok güzel. Evet. Böyle bir sıra var. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Annemle birlikte gezmeye devam ediyoruz Harajuku sokaklarında. Kendinize çok dikkat edin. Videomuzu beğenin, yorum bırakın ve takip etmeyi unutmayın. Çünkü başka videolar da gelecek. Sizi seviyoruz.
Her şey gönlümüzce olsun inşallah.